Nuh, sana ne söyledi?
Dünyayı yok edecek. Bu önlenemez mi?
İnsan dünyayı yozlaştırdı ve zorbalıkla doldurdu. Bu yüzden yok edilmeliyiz.
Büyük bir tufan geliyor. Masumlar için bir gemi yapacağız.
Anne!
Ne oldu?
Onlar!
Ne istiyorsunuz?
Buna binerek benden korunabileceğinizi mi sandınız gerçekten?
Bu senden korunmak için değil.
Arkamda bir sürü adam var. Tek başına bana meydan mı okuyorsun?
Tek başıma değilim. Geldiklerinde çok umutsuz ve kalabalık olacaklar.
Dünyanın sonu sadece bir başlangıç.
Yılanlar da mı geliyor?
Bütün sürüngenler, bütün sürünenler
Unutma Nuh, seni seçmesinin bir nedeni vardı.
Gemiye el koyun!
Bu seçim senin elinde Nuh.
başlıyor.
Nuh, Büyük Tufan. Yakında sinemalarda.